Ve Kayseri'deki apartmanın yeni yöneticisiyle husumet besleyen eski yönetici terör estirdi. Apartmandan çıkarken karşılaştığı Hatice Duman'a saldırıp yumrukladı. Aldığı darbeyle yere düşüp kaburgası kırılan Duman e, haliyle şikayetçi oldu.
Kaburga kemiğim kırılmış, dudaklarım patlamış, tekmeyle de bacaklarım mosmor zaten.
Eski yönetici yeni yöneticiye saldırdı. Talihsiz kadını tek yumrukla yere serdi. Olay Melikgazi'deki bir binanın bahçesinde meydana geldi. İddiaya göre binanın eski yöneticisi İsmail adlı adam yeni yönetici seçilen Hatice Duman'la husumetliydi.
Beni beklemiş, dışarıda çıkacağımı biliyor. Ben o tarafa dönmeyince bu tarafa bağırarak, küfür ederek, hakaret ederek geldi.
Binanın çıkışında karşılaşan ikili tartışmaya başladı. yetmiş iki yaşındaki eski yönetici Hatice Duman'a bir anda saldırarak yumrukladı.
Gelmesiyle ilk suratıma bir yumruk vurdu. Hani sonra beni ne kadar tartakladı, kendimi ne kadar savunabildim bilemiyorum.
Aldığı darbeyle yere düşen yeni yönetici yaralandı. Darp raporu alan Hatice Duman'ın kaburgasının kırıldığı öğrenildi.
Kaburga kemiğim kırılmış, dudaklarım patlamış, tekmeyle de bacaklarım mosmor zaten.
Can güvenliği için endişelenen Duman, saldırgan komşusu hakkında üç ay uzaklaştırma kararı aldırdı.